Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, BİM afişi asıldı. on bir Haziran iki bin yirmi bir Cuma günü balkon saksıları gelecek. Evet, Akasya balkon saksı üç litrelik, şu anda görüyorsunuz. Yeşil ve gri renk dokuz T L doksan kuruştan satışa sunulacak. on bir Haziran Cuma günü gelecek olan diğer bir ürün ise saksı torfu, yani toprak gelecek. on litrelik toprak beş T L civarında satışa sunulacak. Evet, yine Akasya balkon saksısı beş buçuk litrelik on üç T L doksan kuruştan satışa sunulacak. Yeşil ve gri gibi bana geldi ama size siyah da görünebilir. Tam emin olamadım renginden. Yine Akasya balkon saksısı dokuz litrelik on dokuz T L doksan kuruştan satışa sunulacak. Hepsi iki renk olarak gelecek arkadaşlar. Farklı bir renkte görünmüyor gelecek olan saksı çeşitleri. Evet, bu şekilde bitki toprağı ve üç boy çeşit balkon saksısı gelecek. Evet, yine merdiven gelecek. Gelecek olan ürünler arasında yüz on dokuz T L. Evet, bir de arkadaşlar böyle çok amaçlı dört katlı raf kırk dokuz T L doksan kuruş. Bunları çiçeklerinizi de koyabilirsiniz diye ben bunun çekimini de yaptım. Farklı dolaplar da gelecek. Evet, içerideyim arkadaşlar. Bugün yine ben tespih çiçeğini gördüm. dokuz T L doksan kuruştan satışa sunuluyor. Tespih çiçeği cuma gününden itibaren benim bulunduğum BİM'e gelmişti. Bununla ilgili bir paylaşım yapmıştım. Başka BİM'de de tespih çiçeğini görmüştüm. Hafta sonu arkadaşlar benim bulunduğum yerdeki BİM'e gittiğimde tespih çiçeğini göremedim. Bitti diye düşündüm ya da görememiş de olabilirim. Bugün yani yedi Haziran'da ben BİM'e gittiğimde tekrar tespih çiçeğini gördüm arkadaşlar. Yeni mi geldi, tekrar mı reyonu koydular ya da kaldırdılar mı ondan emin olamadım. Evet, dokuz T L doksan kuruştan tespih çiçeği satışa sunuluyor. Bunlar aktüel ürün olarak gelmiyorlar. Dolayısıyla afişlerde bu ürünleri göremiyoruz. Bu sebeple çiçeklerin geliş tarihiyle ilgili bir video paylaşımını daha önce yapamıyorum. Reyonlarda gördüğüm zaman videosunu çekip paylaşımda bulunuyorum. Farklı zamanlarda da olsa o hafta içi diğer BİM'lere gelecek olan ürün olarak ifade ediliyor. Evet, on bir Haziran Cuma günü saksı çeşitlerine BİM'de bakabilirsiniz. Hoşça kalın.